Merhaba arkadaşlar, kimyaja nokta com'a hoş geldiniz. Bugün Terraria'yı inceleyeceğiz. Oyun hakkında birkaç bilgi vereyim. on altı Mayıs iki bin on birde çıktı. Yaklaşık yedi ay sonra Ocak iki bin on üçte oyun iki milyon satış rakamına ulaştı arkadaşlar. Şöyle bir single player diyelim. Yeni karakter oluşturup oyuna hemen başlayıp göstereceğim. Buradan gördüğünüz gibi karakterimizi ayarlayabiliyoruz. Ten rengini falan. Bunu ben şuradan rastgele bir tane seçeceğim. Hangisi olsa, fazla da zaman geçirmek istemiyorum burada. Hadi kardeşim ya. Tamam, bu olsun işte arkadaşlar. Bir isim ver diyor. Ne olsun adı? Adı Ali olsun. Şimdi Ali'ye basıyorum. Buradan bir de dünya oluşturmamız gerekiyor. Buradan işte büyüklüğünü seçiyoruz. Şöyle büyük diyelim. Bir tane isim gir diyor dünyaya. Ne isim girelim? Ne isim girelim? Hard disk diyelim. Saçma oldu ama. Evet, şimdi haritamız yükleniyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi işte yeraltı oluşturuluyor dünyanın. Oyun Minecraft'a çok benziyor fakat iki boyutlu oyun. Birazdan da zaten göreceksiniz arkadaşlar. İkisinin arasındaki farkları da göstereceğim.
Evet, hard disk dünyamıza bir giriş yapalım. Burası pek uzun sürmeyecek. Hadi kardeşim ya. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Gördüğünüz gibi şu yeşil kafalı olan biziz. O da öyle kendi başına dolaşıyor. Şöyle bir envanterimiz var. Şuradan mesela kılıcımız var. Bu kazmaya yarayan bir kazmamız var. Bir de baltamız var arkadaşlar. Şöyle baltayı alıp hemen ağaç kesmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir kesiş tarzı var. Bir de en dibinden kestiniz mi hepsi geliyor. Şöyle şey çıkıyor. Fidan dikiyorsunuz böyle. Onlar daha sonra büyüyor arkadaşlar. Şöyle bir iki yüz tane keseceğim. Yani iki yüz tane odunumuz olsun. Ufak bir ev yapacağız. Bir iki şey daha anlatacağım. İncelemeyi sonlandıracağız arkadaşlar. Bu ara bu baltaların işte kullandıkça kırılmıyor. Öyle bir sorun yok. Bunlar da şöyle öldürelim. Canımız kendi doluyor. Bir süre sonra kendi dolmaya başlayacak. Karakterimiz acıkmıyor arkadaşlar. Öyle bir problem de yok. Şöyle kessin bakalım. Şöyle uzun ağaçları keselim. Pek uğraşmayalım. Evet, gördüğünüz gibi takır takır kesiyoruz. Şunu bir öldürelim. Bunlara uyuz oluyorum. Baya baya geliyorlar onlar. Şöyle hızlıca. Gördüğünüz gibi bu buraya gelince gece olacak arkadaşlar. Şöyle kesmeye devam ediyoruz. Şunu da keselim. yüz otuz yedi tane olmuş. Şöyle az daha keselim. Daha sonra bir ev yapacağız. Bu ara nasıl bir yere geldik böyle. Hemen buradan gitmemiz gerekiyor. Ya kardeşim bir kaybol ya.
Şöyle kılıcımızla bir doğrayalım. Neyse, şunlarla hiç uğraşmayalım. Uzun sürmesin video pek. Bu ara canımız kırk üç. Şuradan ağaç kesip hemen bir ev yapacağım. Şöyle devam edelim. yüz altmış beş olmuş daha. Bir iki yüz tane yap. Gördüğünüz gibi canımız çoğalıyor. Bir iki yüz tane kessek, iki yüz odunumuz olsa işimizi görür şimdilik. Hatta üç yüz yapalım biz onu da. Şöyle du-, tahtadan bir duvar da yapalım. Şansımıza uz-, uzun ağaç da yok. Şöyle ilerleyelim. Şu uzunları bir keselim. Hadi bakalım. Bu ara öldüğünüz zaman hiçbir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada devam ettiniz. Yeni bir dünya oluşturdunuz. Eğer bu Ali karakteriyle girersem bundaki eşyalar o dünyaya da geçiyor. Öyle bir güzel özelliği var. Ee, kaç? iki yüz elli olmuş. İyi. Şöyle bir de a-, büyük ağaçların olduğu bir yer bulabilseydik. Gördüğünüz gibi kar yağıyor buraya. iki yüz elli olmuş. Akşamda olmak üzere. Şuradan bakalım, atlayalım, nereye gideceğiz. Oo. Öldük sanırım. Muhtemelen öleceğiz. Evet, çıkmaya çalışıyorum ama. Şöyle canımız azalmaya başladı. Ve öldük arkadaşlar. Şimdi hemen ilk doğduğumuz yerden başlayacağız. Oraya hemen bir ev yapacağım. Ölünce gördüğünüz gibi hiçbir eşyamızı kaybetmiyoruz. Şuradaki ağaçları keselim. Hemen buraya bir evimizi yapalım. Bu ara yanlış şeyle kazıyormuşum.
Evet. Şu üç tane daha kessek buraya güzel bir ev yaparız arkadaşlar. Geceleri zombiler çıkıyor. Böyle garip garip kuşlar çıkıyor. Şimdi şunu da bir kestik mi buraya hemen evimizi yerleştirelim. Şöyle bakayım. Şöyle altı, iki, şöyle üç, dört, beş, altı. Hatta iki katlı mı yapsam? Görün istiyorum ama. Şöyle üç, dört, beş, altı oldu. Şöyle iki katlı bir şey yapacağım hemen. Bu herhalde şu anlık işimizi görür arkadaşlar. Şöyle şirin bir ev tarzı bir şey yaptım. Hemen şuradan bir crafting table yapacağım. Çalışma masası. Buradan daha sonra bunun üstüne geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi yeni şeyler geliyor. Hemen şuraya bir kapı yapalım. Çık be kardeşim. Heh, kaybol. Şimdi şöyle bir evimizin arka planını yapalım. Şöyle azalalım. Bir yüz tane şu kadar işimizi görür. Bu arada bayağı odunumuz da var. Şu neymiş? Şuradan biraz torç alalım. Bir de şöyle kat çıkmak için bundan alalım. on iki tane yeterli bir sayı. Şunu da buraya koyalım. Şimdi hemen ikinci kat için üç, dört, beş, altı. Bakayım. Evet, doğru. Da bir kat sanki eksik oldu. Önemli değil. Şöyle bakayım. Hemen aşağı atla. Şöyle koyalım buraya. Evet, gördüğünüz gibi ikinci katımız da burası. Mesela buraya bir hemen masa koyalım.
Neredeymiş? Bir sandalye alalım. Aldık mı? Almadık. Şöyle bir sandalye. Bir de bakayım masa koyalım. Masayı da hatta şuraya koyalım. Daha sonra buraya bir yerleştirelim. Şuraya da sandalyemizi yerleştirelim. Şu arka planımızı yapalım hemen. Seni şöyle bir koyalım. Şimdi bu da evimizin arka planı olacak arkadaşlar. Şöyle kapatalım arkasını. Gördüğünüz gibi iki boyutlu olunca duvar böyle oluyor arkadaşlar. Hadi kardeş. Evet. Son sürat devam ediyoruz. Şu bitsin hemen. Aa, bitti. Duvarımız bitti. Hemen bir de madenciliğe giriş yapacağım. Hemen şöyle buraya koyalım. Şöyle altıdaymış. Gördüğünüz gibi akşam olmaya başladı. Birazdan zombiler üşüşür. Bu ara zombiler uğraştıkları zaman kapıyı da kırabiliyorlar. Kırmaya çalışıyorlar. Daha hiç benim kapıyı kırmadılar ama. Şöyle gördüğünüz gibi evimizin arka planını yaptık arkadaşlar. Hemen bir torçlarla ışıklandıralım. Şöyle. Şu zıt pırt gelip duracak şimdi. Zombileri de getiriyor işin kötü yanı. Heh. Şöyle kapımızın önünü bir odunla doldurayım. Hemen bir madencilik yapalım az da. Onu da göstereyim. Onu da şuradan başlayalım. Şöyle derinlere pek inmeyeceğim. Hadi bakalım. Evet, ilerliyoruz.
Bu ara shift'e basınca direkt meşaleyi alıyor. Kim düşünmüşse güzel düşünmüş. Şöyle kazmaya devam ediyoruz. Meşaleyi alıyor da. Şuradan hemen şöyle ışıklandıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baltanın kırılma derdi yok. Kazmanın yok. Kılıç falan kendimiz de yapabiliyoruz. Hatta ok da yapabiliyoruz. Eğer karşımıza gelirse bir taş, onu da göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zombiler gelmeye başladı. Şimdi orada uğraş uğra-, uğraşır giderler. Şöyle inelim aşağılara doğru. Evet, zombi seslerini duyuyorsunuz. Şöyle bir de taş çıksaydı. Şurada varmış taş ama. Şöyle bir ışıklandıralım. Şimdi buraya indik, nasıl çıkacağız? Onun derdi de apayrı bir şey. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Böyle rastgele iniyorum. İn bakalım. Şansımıza taş çıkmadı. Şöyle acaba şuradaki taşa mı gitsem? Gideyim oradan bir taş alayım, ok yapayım. Bir de onu da göstereyim. Şöyle ilerleyelim. Evet. Bu ara aklınızda takılan soru olursa bize iletişim bölümünden yazabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışırım. Şöyle ilerlemeye devam ediyoruz. Şöyle hemen yukarıya azıcık çıkalım. Kafamız çarpıyor. Hemen şuraya bir ışık koyalım. Evet, az kaldı taşa.
bir iki de zombilerle kapışır incelemeyi sonlandırırız arkadaşlar. Evet, taşa geldik. Şöyle kafamız çarpmasın. Şöyle ilerliyoruz. Evet, azıcık taş biriktirelim. Hemen ok yapıp savaşacağız. Şöyle bakalım kaç tane olmuş. Bu değil. Nerede nerede? Allah Allah. Ha, buradaymış. sekiz tane olmuş. Bir yirmi tane yapalım. Hemen savaşmaya başlayalım. Şuraya bir ışıklandırma yapacağım. Bu ara tam da yerine gelmişiz. Kaç tane olmuş? İyi de bu niye böyle gösteriyor an- anlamadım. Ha. Onlar taş değil çünkü. Şuradakiler taş. Doğru ya. Neyse, bu kadar ne gelirse artık ok yapacağız. Şimdi yukarıya çıkmak için şöyle bir sistem kullanıyoruz arkadaşlar. De niye çıkmadı? Gördüğünüz gibi çıktık. Hemen şuraya da koyalım. Şimdi başlayalım savaşmaya. Ha, bir şuradan hemen yapalım okumuzu. Bir de buna ok yapacağız. Şöyle yapıyorum. kırk beş tane yeter. Şimdi şurayı bir hemen kesiyorum. Az da uzaklaşayım.
Düştük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle zombi şurada var. Yok, bu zombi değilmiş. Bu bizim dost. Şimdi karşıya bir gidelim. Bir iki tane zombi öldürüp incelememizi sonlandıralım arkadaşlar. Gel bakalım zombiler. Gördüğünüz gibi takır takır öldürüyoruz. Niye kaçıyorsunuz tatlı çocuklar? Evet, zombiden dayak yiyoruz. Evet, onu da öldürdük. Şurada bir yıldız varmış. Alalım onu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Terraria böyle bir oyun. İncelememizi burada sonlandıralım. Şuradaki yıldızı da alayım. Evet arkadaşlar, bir dahaki incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.